Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi Derin küçücük bir kedicik oluyor. Şaka yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu ipin ucunda görmüş olduğunuz marshmallowları Derin ellerini kullanmadan ağzıyla yakalayabilecek mi? Onu oynayacağız arkadaşlar bugün. Hazırsanız başlıyoruz. Derin hazır mısın? Hazır mısın Derin? Derin kedi oldun ama Derin. Hadi kalk bakalım. Hadi bakalım miyavcı kalk bakalım. Hadi bakalım. Eller kullanılmayacak ama. El yok tamam. <laughs> Eller yok. Hadi bakalım. Pembe sandalyeyi. Pembe sandalyeyi getir bakayım anneciğim. Otur bakalım buna. Önce böyle oynayalım birazcık. Otur. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bakalım Derin ısırabilecek mi? Ne yapacak? Yalayacak mı? Isıracak mı? Isırırsa zaten oyunu kazanıyor arkadaşlar. <laughs> Ama el kullanmak yok. Şöyle hatta sabit tut. Ha, hayır hayır hayır. <laughs> Kız. Isırdı arkadaşlar. Kız köküne kadar ısırma. Bırak bakayım. Tamam bırak. Arkadaşlar balık gibi, balık nasıl yemi yerse Derin de asıldı. Bakar mısınız? Pembe marshmallow yedi arkadaşlar ya. Derin bir şey söyleyeceğim. Nasıl yapacağız biliyor musun bunu? Elini kullanmadan anneciğim ben de sabit tutacağım böyle arkadaşlar. Ben de çevirmeyeceğim. Bakalım Derin yakalayabilecek mi ağzıyla? Hadi bakalım başlıyoruz Derin. Eller yok, böyle kalıyor. Sabit koydum. Bana bak. Bana bak. Sabit. Hadi bakalım yakala şimdi. El yok. Hayır. Elini kullanmıyorsun. Elini kullanırsan. <laughs> El yok. Evet arkadaşlar Derin pembe sandalyesine otursun. Bakalım şimdi Derin'e getirdim. Derin hadi yakala bakalım anneciğim. Sabit tutuyorum. Bak el yok. Ben de böyle sabit tutuyorum, tamam mı? Tamam. Hop hadi bakalım. El yok. <laughs> El yok. <laughs> Kız el yok dedim ama ya. <laughs> Arkadaşlar götürüyor. Marshmallowlarımı götürüyor arkadaşlar ya. Bak. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Marshmallowlarımı ne yaptı ya? Görüyor musunuz? Arkadaşlar oltayı denize atarsın da balıklar gelirler. O yemi tırtıklarlar, bu kadar bitirirler ya. Aynı öyle yaptı kaçtı, görüyor musunuz Derin'i? Gel buraya Derin. Gel yanıma. Gel yanıma. Anneciğim el kullanmak yok diyorum. Elini kullanmadan yiyeceksin, tamam mı? Gel buraya. Şimdi arkadaşlar Derin'in ellerini bantlayacağım. Bekleyin. Ne yapıyorsun? Derin ne yapıyorsun Derin? Anneciğim bant getirmeye gittim. Niye yedin sen benim marshmallowlarımı? <laughs> Arkadaşlar marshmallowları yemiş biliyor musunuz? Bakın bakın bakın. Oltanın ucuna bakın. Bütün yemleri yemiş bu balık. Ha, şimdi ben senin ellerini güzelce bantlayayım da sen gör.
Arkadaşlar Derin eline bantladım. Hadi bakalım, ye bakalım şimdi. Ye bakalım şimdi. Ay <laughs> arkadaşlar olmadı yine ya. Yanlış bantladım. Yine alıyor. Eliyle yine alıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Al bakayım ellerini. Alabiliyor musun? Derin eli <laughs> kurtaramıyor. Isır bakalım. Derin. Derin bir şey söyleyeceğim ya. Olmadı mı? Çıkaralım mı tekrardan? Olmadı mı? Bantladım arkadaşlar. <laughs> Isır bakalım. Arkadaşlar çıkarıyoruz bantlarımızı arkadaşlar. Çıkar bakalım. Çıkar. Derin Hanım bunu beğenmedi arkadaşlar. Peki tamam, biz de o zaman ısrar etmiyoruz Derin Hanım'a. Çıkar. Çıkar. <laughs> Arkadaşlar getir oklava ama. Getir benim yememi çabuk. <laughs> Arkadaşlar aldı götürdü, gördünüz mü? Bakalım ne yapacakmış burada Derin. Ne yapacaksın Derin? Niye attın yere Derin ama ya onu? Ama şimdi yemeyeceksin anneciğim ucundakini. Arkadaşlar şimdi buraya farklı bir şey takacağız. Bakalım Derin onu yiyebilecek mi? Hadi bakalım hep beraber bunu takalım şimdi, sıra buraya gelsin. Şimdi de oltamızın ucuna halley taktık. Bakalım Derin ellerini kullanmadan bunu yiyebilecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım Derincim. Böyle sabit tutacağım. <laughs> Ayağına bant yapıştı bu sefer arkadaşlar, yiyemedi. Tekrardan kalk bakalım. Bantı at bakalım. At kenara. At kenara bantı. Fırlat at bakalım anneciğim. Halley seni bekliyor. Hadi bakalım Derincim. Ne yapıyorsun Derin? Tamam, oraya mı sakladın? Okey. Hadi bakalım, böyle sabit tutacağım. El yok. El yok. El yok. Isırdın mı?
Yani bu kadar hadi.
<laughs> El yok. Eli kullanmıyorsun. Bak böyle sabit tutuyorum, tamam mı Derin? Bak böyle. Böyle duruyor anneciğim. El yok. El yok.
Bak.
Ama el yok. El olursa olmuyor.
Var.
At onu. At onu. At onu. O poşete at. Şimdi ısırmaya çalış. Ama olmuyor Derin ya. Heh, şimdi. Evet. Oley! Arkadaşlar birinci ısırığını aldı Derin. Aferin kız sana. Aferin Deriş kız sana. Hadi bakalım arkadaşlar, ikinci ısırık da gelecek mi acaba? Çok merak ediyorum.
Ağzında var.
Ağzındakini bitir. Zaten sen ısıracağını mı zannettin canım? Bir daha ısıramayacaksın ki. O bir tane olur, başka olmaz. Hadi bakalım burada askıda Halley, askıda Halley. Isırabilir mi bizim Deriş bakalım. Arkadaşlar elini kullanmadan biraz önce güzel ısırdı. Bakalım şimdi ne yapacak Derişko?
Lan.
<laughs> Elini arkadaşlar kullanmamak için çok savaşıyor ama bir yerde de eline kullanmaya ihtiyacı duyuyor. Evet, evet. Çok güzel, çok güzel. Isır bakalım Derin. Halley seni bekliyor. Bak Halley ne diyor biliyor musun? Isıramaz ki, ısıramaz ki.
Isırdım.
Isır bakalım. Bir tane ısırdın ama. Bak aşağısından ısır bu sefer, tamam mı Derin? Al. Isır Derin. Derin ne yapıyorsun Derin? Derin ne yapıyorsun? Derin ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar oklavamı aldı yine bu sefer. Bakalım ne yapacak? Ne yapacak arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar Halle'yi ısırıyor. Isırdı. <laughs> Bitirecek Halle'yi arkadaşlar. Oh, çerezinin de yanına getirdi arkadaşlar. Keyif yapa yapa Halle yiyor yalnız. Bir şey söyleyeceğim. Bir elinde Halle'yi tutuyor. Oltasında <laughs> birinde de kaju fıstığı yiyor arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Ver şu Halle'yi çabuk. Şimdi ısır bakayım. Hadi bakalım şimdi ısır. Bırak Halle'yi. Kız Halle'yi ver. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Kocaman da kalamar almış buraya getirmiş. <gasps> Seni rezil seni. Attı yerlere Halle'yi. Attı yerlere Halle'yi. Neredesin? Neredesin? Al sana kalamar. Al sana kalamar. Aha, oklavayla seni kovalayayım da sen gör. Arkadaşlar kanalımıza abone olup Derin'in videolarından haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Attı Halle'yi, sana bir daha Halle yok kız. Yam yam. Yam yam. Aa! Aa! Halle orada kaldı. Halle orada kaldı. Pis kız seni.